Sen biraz daha sola kayar mısın abi bu tarafa? Tamam. Tamamdır.
Burak yavaş yavaş hiç acele. Sıkıştırma acele.
Siz bir de sizden buraya bir telefon koyalım kronometre açmak için.
Ne diyor?
Bir tane telefon.
Seninkini kapat.
Sedef iyi bayramlar, hoş geldin Sedef. Teşekkürler. Haydi. Toplanın. Bir aylık süre sonunda yarışmamız gene başlıyor arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz bakalım. Neler olacak? Işıl. Ee, söyler misin ustaya atabilir cağları? on tane. on, on beş, yirmi nasıl başlıyorsun?
on on başlayalım.
Tamam, on tane atabiliriz yarışmanın. Sonunda başladı demiş. Yuppi demişler. Evet Eda hoş geldin. Angel Wink hoş geldin. Ümit Çakır iyi bayramlar. Aheste İnsan hoş geldin. Reyva hoş geldin. Zeynep teşekkürler hoş geldin. Reyya hoş geldin. Başladık arkadaşlar. Araya bir Ramazan girdi biliyorsunuz. Ramazan'da yarışma yapmadık doğal olarak. Özlemişsiniz diye düşünüyorum. Biz de özledik çünkü. Bir aylık sürenin ardından tekrardan yarışmalarımız başladı. Cağlarımız pişiyor. Hoş buldum Rıdvan Bey. Bildirim gelince çok heyecanlandım. Eyvallah Angel, hoş geldin. Zemeri, cağları da özledik. Eminim özlemişsinizdir. Yarışmacımız karşımızda. Evet, yeni dönemin, hani hep diyorum ya günün ilk yarışmacısı değil, yeni dönemin ilk yarışmacısı kim bizimle? Hadi hızlıca onu tanıyalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim?
Burak.
Burak Bey, nereden geldik?
Ben iyi İzmir'den geliyorum. Memleketim Bartın'a dönüyorum. Tatil için İzmir'e gitmiştim.
Evet.
Şimdi de memleketime dönerken bir uğramak istedim, denemek istedim kendimi.
Giderken şu beş bini alayım dedin yani.
Ya yol parası çıksın.
<laughs> Güzel. Sever miyiz cağ kebabı?
Severim, çok severim.
O kadar seviyorsunuz.
Severim.
Memleket Bartın.
Bartın.
İsim neydi pardon?
Burak.
Burak Bey. Peki Burak Bey, iddialı mıyız?
Ya iddialıyım ya.
İddialısınız.
İddialıyım.
Burak Bey, şimdiden başarılar diliyorum ben size.
Bakalım.
Cağlarınız gelince de sürenizi o zaman başlatacağım.
Evet arkadaşlar, yeni dönemin ilk yarışmasını açtık. Cağlar pişiyor, başlayacağız. Yani e, yeni tanıtım videomuzu daha paylaşmadım. Burak Bey de böyle spontane bir gelişmeyle, yani yoldan geçerken geleyim mi dedi, biz de gel dedik. Spontane bir yarışma olacak yani, plansız oldu biraz ama sıkıntı yok, cağımız var. Zaten iki gündür de kapalıydık, bugün açtık. Evet Harun Bey, özledik ya. Vallahi özledik. Kenara doğru Harun Bey. Bak onu nereye koyacağını bile unutmuşsun Harun abi ya. <laughs> Burak Bey, bir bakın pişmesine. Ucundan bir tane alıp bakabilirsin tadına. Pişmesi böyle iyi midir? Daha çok pişsin istersen gönderebiliriz.
Yok güzel.
Tamam. Tadı nasıl?
Güzel, sıcak bayağı.
Tabii biraz bekleyebilirsin.
Biraz sıcak sıcak yani.
Onu ben şöyle ortaya alayım yenge. Yani benim burada kalsın. Burak Bey, sizden ricam şişleri çıkartacaksınız ya. Şu ön tarafa doğru koyun.
Tamam.
Süre elli dakika. İçecek olarak ayran tercih etti yarışmacımız. Salatası burada. Lavaşı orada. Her şey hazır. Ardından sadece Burak Bey'in başlayalım demesini bekleyeceğiz arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Emin misiniz?
Başlayalım.
Başlıyoruz. Bir tuş kilidini tekrar açalım.
Başlayalım. Açın.
O zaman üç, iki, bir. Süreniz başladı. Afiyet olsun Burak Bey. Evet, yeni sezonun Ramazan'dan sonraki ilk yarışmacısı Burak Bey bizimle. Bartınlı Burak Bey. Bakalım elli dakikada otuz ca, bir salata, bir lavaş, bir de içecek. Hepsini bitirip bizden beş bin T L'yi alacak mı kendisi? Bugüne kadar yarışmamızı on beş kişi kazandı. on altıncı şampiyonumuz bakalım Burak Bey olacak mı? Hepiniz hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Lütfen yayını paylaşalım ve ekrana çift tıklamayı da ihmal etmeyelim. Bartınlı yarışmacımız beş bin T L alacak bizden kazanırsa. Demet hoş geldin. Herkese iyi bayramlar bu arada. Ekmek yemek zorunlu mu? Evet Muhammed. Bir lavaş, bir salata, bir de içeceği var. Ayran tercih ediyor içecek olarak. Zeynep Hanım, masaya bir tane su koyalım. İhtiyaç halinde içmek isterse yarışmacımız içebilir. Sağlıkçı mı diye soruyorlar. Değil. Sağlıkçı değil. Hangi çardak burası? Biz Kocaeli Gebze Şekerpınar'dayız. Kocaeli Gebze Şekerpınar'da yerimiz. Bu arada bizim son paylaştığımız Matrix videomuzu izlemeyenler var mı acaba? Evet, Burak Bey eşiyle beraber, çocuklar da orada galiba değil mi? Eşiyle çocuklarıyla beraber burada. Yenge yanımda, birazdan ona geçeceğim zaten. Bir yorum da yengeden alacağım, bakalım ne diyecek. Rihanna'ya selam. Selin hoş geldin. Rihanna.
Değil mi?
Nasıl, tadı güzel mi? Beğendik. Güzel. Kaçıncı yarışma? Günün ilk yarışması. Zaten daha yeni dönemin tanıtım videosunu paylaşmamıştım. Yani Ramazan bayramı, Ramazan'dan sonraki ilk yarışmamız. Ramazan'dan sonraki ilk yarışmamız. Çöp şişle bir alakamız yok arkadaşlar. Başka bir yarışma o. Yayını paylaşalım lütfen. Ekrana da çift tıklamayı ihmal etmeyelim lütfen arkadaşlar. Bir aydır yayın açmadığımız için TikTok bizi geriye itelemiş olabilir. Biraz sesini kısalım mı? TikTok bizi biraz geriye itelemiş olabilir. Çünkü bir aydır doğru düzgün yayın açmıyoruz. Keşfetimizde yavaşlama olması normaldir. Rıdvan tam sopalıksın, özlettin kendini. Niye sopalık diyorsun ya? Fevzi. <laughs> Deme öyle. Demet özledik gerçekten. Vallahi bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben de hepinizi çok özledim. Bu yarışmayı ben de özledim. Şöyle cağları özlemişsinizdir. Şöyle size biraz da getireyim. Şöyle bir görün. Özlediğiniz cağ kebapları gördüğünüz gibi aynı şekilde burada arkadaşlar. Artık canı çeken herkes gelebilir. Üçüncü cağını bitirdi üç dakikada. Yani bir dakikada bir cağ şu an. Gidişat güzel. Bir dakikada bir cağ güzel. Ödülü beş bin T L'ye çıkardık Şahin. Önceden dört bin T L'ydi ödülümüz. Artık beş bin T L ödülümüz. Betül teşekkürler Betül. Betül teşekkürler. Şişler ne kadar oldu? otuz üç T L oldu arkadaşlar. Emre teşekkürler Emre. Şiş otuz üç T L oldu arkadaşlar. Ödül de beş bin T L oldu. Şimdi arkadaşlar fiyatınız çok iyi. İzmir'de otuz dokuz lira. Yani herkesin fiyatı farklı tabii ki de. Çağrı hoş geldin. Teşekkürler. beş bin T L'yi canlı yayında vereceğiz. Canlı yayında kazanırsa vereceğiz tabii. Kazanamazsa da ziyafet çekmiş olacak. Aslında kaybettiği hiçbir şey olmuyor. Yemek yiyecek. Karşılığında kaybederse, yani kazanamazsa yarışmayı, yediği yemeğin hesabını ödemiş olacak. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok.
Emre teşekkürler Emre hediyelerin için. Özlediğimiz bir laf var ya. Sizler şerefli namuslu insanlarsınız. Kıymetli kardeşlerim. Özledik. <laughs> Hasan teşekkürler. C E O Musi demiş ki Burak Bey yerse kazanır demiş. Mantıklı Musti. Mükemmel yorum. Rıdvan Bey sizin yüzünüzden iki haftada bir cağ yemeye gidiyorum. Canım çekiyor demiş Zeynep. Zeynep keşke yakında olsan da bizim cağlarımızdan yesen. Kraliçe hoş geldin. Gülüşüme denk gelme. Abi hoş geldin. Teşekkürler. Hayırlı bayramlar. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Kavuştuk yayınımıza. E tabi bir ay ara verdik. Burak Bey bizimle, Bartınlı Burak Bey. Arkadaşlar İzmir'den memlekete dönerken tatil dönüşü yol üzerinde bize uğruyor kendisi. Gülüşüme denk gelme. Mutlu bayramlar. Teşekkürler. Akademi Gurme'ye selam. Teşekkürler. Rıdvan kardeşim mükemmel sunumum var. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Teşekkürler C E O Musti. Arkadaşlar son bizim TikTok videomuzu izlemediyseniz lütfen girin izleyin. Harun teşekkürler. Rıdvan abicim eşinin ve senin bayramını kutluyorum. Neşe teşekkür ederiz Neşe. Senin de bayramını kutlarım. Nazan hoş geldin. Modumuz Nazan. Yarışmaya katılmak isteyenler varsa bakın arka taraftaki WhatsApp başvuru numaramız var ya. Bizlere oradan yazabilirsiniz. beş bin T L kazanmak istiyorsanız buyurun gelin. Yer Kocaeli Gebze Şekerpınar. Sabiha Gökçen'e on beş dakika. Tuzla'ya beş dakika. Star Wars gününüzü kutlarım. Evet Merve teşekkürler. Dünya Star Wars gününüz kutlu olsun bu arada. dört Mayıs hem Dünya Star Wars günü hem de benim doğum günüm. Çocuk yarışması hala var mı? Ee, yok çocuk yarışması. Sadece bir yarışmacımıza söz verdiğimiz için yarın gelecek. otuz üç T L arkadaşlar. Tek şiş otuz üç T L yetmiş gram. altmış beş yetmiş gram aralığında geliyor. Efsane geri dönmüş. Hiç gitmedik ki Ali. Efsane her zaman buradaydı. <laughs> Sadece dinlendik. Biraz dinlendik, tekrardan buradayız, karşınızdayız. Yayınlarımızı kaçırmamak için bakın şuradaki takip et butonu var ya, bizleri şuradan takip etmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Şuradaki takip et butonuna lütfen basınız. Bizleri takip ediniz. Yayını paylaşmayı ve ekrana çift tıklamayı da lütfen unutmayınız. Bizlere bu şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Dakika sekiz olmak üzere yarışmacımız yedinci cağını bitirip sekiz dokuz ona geçecek. Güzel tempo. Birsen hoş geldin. Birsen hoş geldin. Birsen nasılsın Birsen? Hayırlı bayramlar herkese. Teşekkürler Nehir Güler. Yeni mi başladınız yedirmeye, para vermeye? E tabii ki de İlker. Parayı dağıtacağız inşallah. İnşallah paraları dağıtmaya devam edeceğiz. Görüntü düzelecek şimdi. Gene şu modem ki ya kedilerle başımız dertte. Ben de diyorum ki neden yayın açmıyor? E Ramazan'da nasıl yayın açayım? Şimdi Ramazan'da ben şöyle cağa yaklaştırsam, dibine kadar girsem, oh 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 desem ne olur? Ayıp olur. Öyle değil mi? O yüzden Ramazan'da yarışma yoktu. on beş kişi toplam kazanan on beş kişi bugüne kadar yarışmamızı. Elif, görüntü şimdi düzelecektir. Anlık modemde bir şey oluyor. Git gel oluyor. otuz şişeyi yemezse ne ödüyor? Kaç tane piştiyse onları ödüyor. Yani ekstra bir ücret ödemiyor arkadaşlar. Hani diyorum ya, adaletli bir yarışma öyle. Yani ekstra sizden başka herhangi bir ücret almıyoruz. Sadece yediğinizin parasını ödüyorsunuz. Keşke herkes sizin gibi düşünseydi Ramazan boyunca. Ayağa kalkabilirsin, yürüyebilirsin, her şey serbest. Kendini yeter ki rahat hisset. İstediğin bir şey varsa getiririz. Acı turşu isteyen oluyor, ne bileyim turşu isteyen oluyor, limon isteyen oluyor. Ne istersen o. Ankara'da nerede var cağ kebabı güzel? Vallahi hiçbir fikrim yok. Ankara'yı bilemiyorum. Yorum yapamam o yüzden. Yayını paylaşalım arkadaşlar. Başladık. Ramazan bitti. Biz de geri geldik. Artık sizinleyiz. İnşallah yarışma programımız dolacak. Mesela henüz daha randevularımız boş. Bilginiz olsun. Yarışmalarımız henüz boş arkadaşlar. Daha ilk yarışmamız yavaş yavaş dolacaktır. Randevu almayı unutmayın yarışmaya katılmak için sizler de. Instagram Çardak Cağ Kebap adresinden mesaj yoluyla başvuru yapabilirsiniz. Veya şu arka tarafta bulunan WhatsApp başvuru numaramızdan bizlere yazıp başvuru yapabilirsiniz. Kocaeli Gebze Şekerpınar'dayız. Tuzla'ya beş dakika, Sabiha Gökçen Havalimanı'na da on beş dakika mesafedeyiz sadece. Angel Wing, teşekkür ederim Angel Wing. Şerefli namuslu insan. <laughs> Özledim bu kelimeyi kullanmayı bile özledim. otuz üç Şirin, teşekkürler.
Mide büyütme ameliyatı olup bir gün geleceğim demiş biri. Daha neler İlker. Ya bu işin mideyle bir alakası yok aslında İlker, onu söyleyeyim. Boğazdan geçirebilen kazanıyor. Selin, teşekkürler Selin. Rihanna'ya selamlar. Rihanna'ya selamlar. Her gün yarışmamız olacak. Katılmak isteyen herkesi bekliyoruz. Bizleri şuradan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bakın tam şurada takip et butonu var. Bize şuradan tıklayın. Tıklayın ve takip edin. Ben de gelmek istiyorum, Kadıköy'deyim. Gelebilirsin tabii ki de. Her yerden yarışmamıza katılan yarışmacılarımız oluyor. on beş kişi kazandı bugüne kadar. Evet, on beş kişi. Yapamayan ücret veriyor mu? Yediğinin parasını ödüyor. Talat o kadar sadece. Burak Bey nasıl gidiyor? Pek konuşmadan direkt yemeğe odaklandınız. Süreniz daha çok var. O...
Hızlı yiyorum ben ya. Normalde de çok hızlı yiyorum ben.
Bu normal. Şu an temponuz gayet normal. Daha otuz sekiz dakikanız var. Öyle düşünün. otuz sekiz dakika var. Ayran tercih ettiği için ayran verdik yarışmacımıza. Kadınlar için şartlar nelerdir? Kadınlar için de bak arka tarafta yazıyor pankartta zaten Sude. Kadınlar yirmi beş tane yiyor. Çok çiğniyor diye kızıyorlar sana. Ama işte o, o bir şey, e, az çiğneyip yutabilenler kazanıyor genelde. Kolay da değil tabii az çiğneyip yutabilmek. Onu da söyleyelim arkadaşlar.
İşte ben de öyle yapmak için ağzımı doldurdum ilk başta ama sonra beşten sonra o da kurtardı.
Kolay değil. İşte bir yerden sonra bir yavaşlama geliyor zaten. Bir porsiyon fiyatı değil, tek şişi otuz üç T L. Abi hiç yenmemiş bir tane cağ göstersene, boyutu ne görelim. Bu şekilde. on sekiz santim şişlerimiz arkadaşlar. Şişlerimiz on sekiz santim. Hani şöyle yaklaştırıyorum. Hani gösteriyorum her zaman size. Ekrana ekmek bandırmak isteyenler varsa buyurun bandırabilirsiniz. Özlemişsinizdir, bandıra bandıra hasret giderin. Ekrana ekmek bandırmak bedava. <laughs> Yürün özleyenler, canı çekenler. Saat ona kadar açığız. Buyurun bekleriz efendim. Saat ona kadar açığız. Herkesi bekleriz. Yarışmaya gelmek için değil, müşteri olarak da gelebilirsiniz. Yarışmaya da gelebilirsiniz. <coughs> Abi bir ekmek daha bandıracaktık, niye bıraktın demişler. Ya sen bandırmak iste, ben senin için yaklaştırırım tekrar. Ne demek?
Ulan çoban adamız açlıktan öldüm demiş. Ya sen çobansan dibinde kuzu vardır, hemen hemen at bir tanesini. Hemen at bir tanesini. Randevu almak gerekir mi? Evet Sergen, yarışmaya randevuyla alıyoruz. Tabii bu haftanın randevuları şu an boş. Yeni başladığımız için henüz daha dolmadı. Ee, aynı günde arayıp gelebilirsiniz. Çok süre var.
Bitmez ki.
otuz altı dakika var. Yarın ben de geleceğim. Gelmeden önce tabii arayıp lütfen bilgi verin bizlere gene de arkadaşlar. Yarışmacılara yirmi lira yapmamız lazımmış demiş. Bit Uğur demiş. Ya ben bunu diyenlere hep şu cevabı veriyorum. Yarışmacılara <laughs> ödülü de düşüreyim mi? Yani bir mantık ya lütfen. Chat gene pırıl pırıl maşallah. <laughs> Vallahi yani var ya. Ramazan'ın bitmesini bekledik, beş kişi geleceğiz. Sergen bekliyorum. Gitsin koşsun geri gelsin sindirsin yesin hemen demiş Yiğit de.
Tabii tabii.
<laughs> Aleykümselam Yusuf Mercan. Yayını paylaşalım. Ekrana çift tıklamayı da ihmal etmeyelim. on beş dakika arkadaşlar. on beş dakika geride kalırken dokuzuncu cağımızı yiyoruz. otuz beş dakikamız var. Ayşe Sağlam hoş geldin Ayşe, merhaba. otuz tane cağ yemesi gerekiyor. Yanında bir salata, bir lavaş, bir de içecek. İçecek ayranı vardı, bitirmiş. İkinciyi isteyebilirsin istersen. Abi hastanelik olan oldu mu hiç yerken? Olmadı kral. Yani hiç hastanelik olanı daha görmedim ben burada. Su içme demişler. Kızıyorlar sana su içiyorsun diye. <laughs> Gitmiyor ama değil mi? <laughs>
Ağzımda büyülüyor insan.
Hayırlı bayramlar. Teşekkürler Yusuf. Herkese tekrardan iyi bayramlar bu arada arkadaşlar. Bursa'dan geleceğiz abi, tam ayarlayalım, atlayıp geleceğiz. Nasip olursa bekliyoruz tabii ki de.
Ben
Kaç kişi kazandı? on beş. on beş toplamda. Şişirdi kendini, bitti demişler.
şişirdim.
Artık beş binle mi başlıyor? Evet, artık ödülümüz beş bin T L. Cağ kebabı şişimizde otuz üç T L. Bak Deniz demiş ki ben gelsem rekor kırarım. Ne diyorsun?
Çok zor.
Yayınsız yarış yapabiliyor muyuz? Hayır, yapamıyorsunuz. Canlı yayın şart. Ayşe Sağlam hoş geldin Ayşe, merhaba.
Angel demiş ki yedik doyduk elhamdülillah demiş. <laughs>
Eyvallah. Kesenize bereket.
Yusuf Mercan teşekkürler hediyelerin için.
Ziyade olsun, biz kalkalım yolumuza devam edelim.
Soda ver adama kanka demişler. Onu herhalde yarışmadan sonra isteyecekmiş gibi.
Oradan oradan bakınca ol, olmuyor işte bak.
Teyzeciğim ne oldu ya?
Bu da onun kızı.
Teyzemden bir yorum alalım. Teyzem ne diyorsun?
Hepsini yerim dedi.
Ee?
<laughs> O da yiyemedi.
<laughs>
Yer yer daha var. Saat bile var da yer benim yeğenim.
Yer mi? Yenge sen ne diyorsun?
Benim eşimi yemediyse kimse yiyemez.
<laughs>
Bıraktın mı? Ondan olsa ye. Eyvah.
Bakalım Burak Bey
Yok gitmez ya. Hani bunları yemesi yerinde devamı gelmez.
gelmez mi diyorsun?
Hani o ilk on tamam, devamı gelmez.
O zaman o meşhur soruyu sorayım mı? Tamam mı devam mı?
Tamam.
Son kararınız mı?
Son kararım ya, devam. Tamam.
Evet, son kararım dedi Burak Bey. Burak Bey on yedi dakikada sekiz tane C yedi dokuz on burada kaldı. Ve kamerayı kendime çevirme zamanı geldi.
Gülecek şimdi.
Evet, şimdi kamerayı kendimize çeviriyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Bir aydır gülmüyorduk. <laughs> Bir aydır kimseye kötü gülüş yapmamıştık. Bir ayın sonunda tekrardan buradayız. İlk yarışmada yarışmacımız Burak Bey alamadı. Ne oldu? Biz kazandık ve böyle olduğu zaman bir geleneğimiz var biliyorsunuz. Ne oldu biliyor musunuz? Gene ben kazandım. <laughs> Böylece Burak Bey'in de yarışmasını sonlandırdık. Burak Bey, şimdi sizden son birkaç cümle isteyeceğim. Kamerayı çevirdim size. Evet, ne diyorsunuz?
Ya çay lezzetli ama hani ben dediğim gibi normalde de hızlı yiyen insanım. İlk onu yersiniz ama daha sonra ağzınızda büyüyor. Yani hiçbir şekilde öyle yutma şansınız yok. Ben çiğnemeden yutarım falan, boş yani.
Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Rica ederim.
Afiyet olsun.
Farklı bir deneyim oldu bizim için.
Aynen, yola devam. Yolda ama bol bol mola verip çay içeceksiniz. Ben size söyleyeyim. Kürşat görüntülü arıyor. İzliyor muydu?
İzliyoruz.
Evet, o yüzden görüntülü arıyor. <laughs> Evet, Instagram yayınını sonlandırıyorum. TikTok yayınında sohbetle biraz devam edelim sizlerle arkadaşlar.